Hastalandım yar geldi ayağıma. Hastalandım yarim geldi ayağıma. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama.
Burkai döktürüyor şu an. Gerçekten çok iyi oynuyor.
Geldiyse yarim geldi buraya. Geldiyse yarim geldi buraya. Başıma neler geldi vay ama. Ah başıma neler geldi vay ama. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama.
Arabaya bak.
Duymuyorum amına koyayım.
Ne kadar güçlüymüş ses sistemi değil mi?
Duymuyorum amına koyayım.
Konser sistemi gibi.
Ananı sikeyim, sağır oldum.
Çok tatlı diyor. Burkay, Burkay çok tatlı diyor Ceren. Bakıyorum gerçekten tatlı.
Buraları klip alak da paylaşak.
Ama ben de tatlıyım değil mi Nepteis diye sormak istiyorum Nepteis'e buradan.